Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mavi Set D A F Coğrafya birinci kitap yirmi ikinci föyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu föyümüzde dünyadaki büyük iklim tiplerinin genel özellikleri üzerinde duracağız arkadaşlar ki ilk görselimizde dünyadaki büyük iklim tiplerinin dağılışını görüyorsunuz. Burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar sizlerle, işinizi daha da kolaylaştırsın bu. Burada şöyle şu ayrımı yaparsak arkadaşlar, evet, burada ilk dört iklimimiz sıcak kuşak iklimleri olarak adlandırılan ve arkadaşlar mevsimlerin belirgin olmadığı, yıllık sıcaklık farkının az olduğu iklimlerdir. Ortadaki dört iklime baktığımızda arkadaşlar Akdeniz iklimi, step, ılıman okyanusal ve sert karasal iklimler, yıllık sıcaklık farkının fazla olduğu dört mevsim belirgin olarak yaşandığı iklimler olarak ifade edilebilir. Ve son iki iklimimiz ise tundra ve kutup iklimi arkadaşlar. Yine yıllık sıcak ortalamaların sıfır santigrat derecenin altında olduğu ve mevsim kavramının belirgin olmadığı iklimler olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Şimdi iklim, iklimlerimizi arkadaşlar tanımadan önce örnek bir sorumuz var. iki bin on bir Y G S'de çıkmış bir soru. Yandaki haritada beş farklı doğrultu, numa-, doğrultu numaralarla gösterilmiştir. Buna göre kaç numara doğrultuda görülen iklim tipi çeşitliliği diğerlerinden daha fazladır diyor arkadaşlar. Şimdi merkezlere baktığımızda arkadaşlar bir numara ve üç numara gibi merkezler aynı enlemdeki doğrular olduğundan arkadaşlar aynı enlemde çok fazla iklim değişimi görme şansımız yoktur. Bu anlamda bir numarayı ve arkadaşlar üç numarayı eledik. dört numaraya baktığımızda arkadaşlar her iki yarımkürede hemen hemen aynı enlemleri aldığı için e, burada da aşağıdaki güney yarımküredeki noktada hemen hemen aynı iklimler görüleceğinden arkadaşlar dört numarada çeşitliliğin fazla olduğunu söyleyemeyiz. iki ile beş arasındayız arkadaşlar sorumuzda. beş numarada büyük bölümü arkadaşlar deniz üzerinde yer aldığından e, deniz üzerinde iklim yorumlamamız çok doğru olmayacaktır. Ama iki numaraya baktığımızda ekvatoral bölgeden başlıyor arkadaşlar. Sırasıyla ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi, Akdeniz iklimi, e, ılıman okyanusal iklim, hatta tundraya varana kadar farklı iklim tiplerini görebileceğiniz bir doğrultudur. Cevabımız bu doğrultu arkadaşlar net biçimde B seçeneği olacaktır. Evet, iklim tiplerinden ilk e, iklim arkadaşlar ekvatoral iklim ele alacağımız ilk kavram. Ekvatoral iklim arkadaşlar sıfır ile on enlemleri arasında ekvator çevresinde sıfır ile bin metre arasında görülen bir iklim türü. Güney Amerika'da Amazon Havzası'nda, Afrika'da Kongo Havzası'nda görülürken arkadaşlar ve Gine Körfezi kıyılarında görülürken e, Asya kıtasında Endonezya ve Malezya gibi Endonezya adaları ve Malezya gibi alanlarda da arkadaşlar ekvatoral iklimin e, görüldüğü karşımıza çıkıyor.
Evet, özelliklerine baktığımızda grafik üzerinden gidelim arkadaşlar. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi beş santigrat derecenin üzerindedir ve yıllık sıcaklık farkı iki üç derece civarındadır arkadaşlar. Neden yıllık sıcaklık farkı az arkadaşlar? Bunu değerlendirecek olursak güneş ışınlarının yere düşme açısının yıl boyunca çok fazla değişmemesi, yani az değişmesi diyebiliriz arkadaşlar. Ve tabii ki nemin yıl boyunca yüksek olması arkadaşlar sıcaklık farkının az olmasındaki temel detaylardır. Grafiği incelediğimizde arkadaşlar bakın kırmızı noktalı çizgimiz sıcaklığı göstermektedir ve sıcak değerlerinin yıl içerisinde yirmi derecenin altına düşmediğini, özellikle arkadaşlar Mart ve Eylül döneminde arkadaşlar bakın şu iki dönemde sıcak değerlerinin yükseldiğini ve buna bağlı olarak yağışların da arttığını gözlemleyebiliyoruz. Dünyada en düzenli yağış rejimine sahip iklim olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar ekvatoral iklim. Ekvatoral iklimde günlük ve yıllık sıcak farkının en az olduğu iklim olarak dikkat çektiğini tekrar vurguladık. Peki yağış özelliklerine baktığımızda ekvatoral iklimin her mevsim yağışlı olduğundan yağış rejimi düzenlidir diyoruz arkadaşlar. Bu durumun nedenlerine baktığımızda sürekli yükselici hava hareketlerinin etkili olması, yani sürekli termik alçak basınç alanı olması ekvatorun arkadaşlar. Aynı zamanda alize rüzgarlarının karşılaşma alanında bulunması, bol yağış almasının arkadaşlar temel nedenleri arasında gösterilir. Yağışların tamamı arkadaşlar konveksiyonel kökenlidir. Bunu belirtelim. Konveksiyonel, yani ısınan havanın genleşip yükselmesiyle oluşan yağışlar mevcut. Güneşlerin daha büyük açılarla düştüğü Mart, Nisan ve Eylül, Ekim dönemlerinde sıcaklığın artmasına bağlı olarak yağış artıyor. Zaten arkadaşlar klasik bir mantık olarak tekrar vurgulayacağım bunu sizlere. Sıcaklığın arttığı dönemde bir ortamda yağış artıyorsa bu yağış türü arkadaşlar büyük ihtimalle konveksiyonel yağıştır diyebilirsiniz. Yıllık yağış tutarı ise iki bin milimetrenin üzerinde arkadaşlar ekvatoral iklim bölgesinde. Önemli bir notumuz var. Nemliliğin fazla ve sıcaklık farkının az olması nedeniyle ekvatoral iklimde kimyasal çözülme etkilidir. Kayaçlar arkadaşlar daha çok suyun ve nemin eritmesi sonucunda ayrışırlar e, diyebiliyoruz. Doğal bitki örtüsüne bakacak olursak ekvatoral iklimi sevgili gençler. Yıl boyunca yeşillik alan uzun boylu ki ağaçların boyları kırk, elli, altmış metreleri rahatlıkla bulur arkadaşlar. Ağaçlardan oluşan yağmur ormanları ekvatoral iklimin temel ana bitki örtüsü olarak arkadaşlar dikkat çekmektedir ki bu ormanlar arkadaşlar neredeyse bir insanın hareket edemeyeceği oranda e, yoğun, sık ormanlardır. Bunu belirtmek lazım. Çok uzun boylu ağaçlar olduğu gibi e, boyları elli altmış metrelerdeki ağaçların dışında boyları on, on beş, yirmi metrelerde kalan ikinci bir ağaç katı görürsünüz ekvatorda ve orman altında çok sık bir orman altı florasıyla karşılaşırız. Ekvatoral iklimde sıfır ile bir metre arasındaki yerler sıcaklık ve nemlilik fazla olduğu için nüfuslanmaya çok uygun değildir. Evet arkadaşlar, ekvatorda sıfır ile bir metre arasındaki sahalar e, seyrek nüfusludur. Bu da önemli ayrıntılardan bir tanesi olarak dikkat çekmektedir.
İkinci iklimimiz arkadaşlar sıcak kuşak iklimlerinden savan iklimi. Her iki yarımkürede on ile yirmi enlemler arasında görülür. Güney ve Orta Amerika, Afrika ve Avustralya, ekvatoral iklim bölgesi ile çöl iklim bölgeleri arasında bir geçiş iklimi özelliği gösterir. Yani bir anlamda arkadaşlar ekvatoru kuşatan bölge olarak yorumlayabiliriz savan iklim bölgesini. Grafiğine baktığımızda en dikkat çekici özellikler arkadaşlar savan ikliminde sıcaklık değerleri hiçbir zaman yirmi santigrat derecenin altına düşmüyor. Yaz mevsimi yağışlıyken dikkat edin arkadaşlar. Mayıs'tan itibaren Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim döneminde yağış bol iken kış dönemi kurak geçmektedir. Yıllık sıcaklık ortalaması yirmi santigrat derecenin üzerinde olan bir iklim arkadaşlar. Savan iklimi özellik olarak. Yıllık sıcak farkı ise ekvatora göre biraz daha fazla, beş ile sekiz santigrat derece arasında değişiyor arkadaşlar. Ekvatoral iklime göre sıcaklık farkının biraz fazla olmasının nedeni güneş ışınlarının geliş açısındaki değişimin biraz daha fazla olmasıdır diyebiliriz. Yağış özelliklerine baktığımızda arkadaşlar sıcaklığın arttığı yaz döneminde arkadaşlar e, yağışlar artarken yaz döneminde yağışlar artar. Sıcaklığın nispeten azaldığı kış döneminde ise arkadaşlar daha çok bu dönemin kurak geçtiğini söyleyebiliriz. Bu dönemin kurak geçtiğini söyleyebiliriz. Evet, sıcaklığın arttığı yaz döneminde yağışlar artarken sıcaklığın nispeten azaldığı kış döneminde ise kurak geçmektedir. Yağışların tamamı arkadaşlar bölgede konveksiyonel kökenli olup yağmur şeklinde düşer. Çünkü sıcaklık sürekli yirminin üzerinde demiştik. Yıllık yağış miktarı bin ile bin iki yüz milimetre arasında değişen bir iklimdir arkadaşlar. Savan ikliminin bitki örtüsüne bakacak olursak arkadaşlar, yağışlı dönemde yeşeren, kurak dönemde ise kuruyan uzun boylu, boyları bir bir buçuk metreye bulan ot topluluklarını arkadaşlar e, savan bitki örtüsü diyoruz ki savan adı verilen bu ot toplulukları arasında yer yer değişik türde ağaç topluluklarına da rastlanabiliyor. Akarsu boylarında galeri ormanları adı verilen bitkilerde görülmektedir arkadaşlar savan iklim bölgesinde. Üçüncü iklimimiz olarak arkadaşlar muson iklimi karşımıza çıkıyor ki muson ikliminin genel olarak görüldüğü yerlere baktığımızda arkadaşlar yirmi ile kırk enlemleri arasında Asya'nın güneyi ve güneydoğusu diyebiliriz. Asya'nın güneyinde ve güneydoğusunda görülür. Ana bölge arkadaşlar haritada gözlemliyorsunuz. Hindistan, Malezya, Çin, Japonya gibi ülkelerin bulunduğu alan olarak dikkat çekiyor. Yıllık sıcak ortalaması on beş ile yirmi santigrat derece civarındayken yıllık sıcak farkı beş ile on beş santigrat derece arasında değişmekte. Yani savan iklimine göre sıcak farkı biraz daha artmış gör-, görünüyor arkadaşlar. Grafiğine baktığımızda iklim grafiğine arkadaşlar dikkat çekici özellik, evet yaz mevsiminin yağışlı olduğu, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül dönemi yağışlı olduğunu gözlemliyoruz. Ancak mesela savan iklimiyle bu iklim çok karıştırılır sevgili gençler. Ayırt etmenin temel yolu şudur. Bakın sıcaklık değerlerine baktığımızda arkadaşlar bu iklimde sıcaklıkların on santigrat derecelere kadar düştüğünü görüyoruz. Savanda hiçbir zaman yirmi santigrat derecenin altında düşmüyordu arkadaşlar. En ayırt edici nokta budur.
E, yazı da yazı yağışlı bir iklimdir arkadaşlar baktığımızda e, söz konusu iklimimiz. Bu mantıkla baktığımızda savanla benzetilen bir iklimdir ama dediğim gibi ana farklardan bir tanesi sıcaklık değerleridir. Yaz mevsimi yağışlı geçer arkadaşlar. Kış mevsimi ise kurak geçer muson ikliminde. Bu durum muson rüzgarlarının yazın denizden, kışın ise karadan esmesiyle alakalıdır. Yıllık yağış miktarı bin beş yüz ile iki bin milimetre arasında değişir. Dünyada en fazla yağış alan yer muson ikliminde bulunur. Hindistan'ın Cherrapunji yöresi on iki bin milimetre ile dünyanın en fazla yağış alan yeridir. Dağlık kesimlere arkadaşlar bakıldığında genelde yaz musonları yamaç yani orografik yağışlara neden olmaktadır diyebiliriz. Deniz üzerinden gelen rüzgarlar dağlık kesimlerde yamaç yağışlarına sebep oluyor. Doğa bitki örtüsüne baktığımızda yağışsız dönemde yaprağını döken arkadaşlar muson ormanları geniş yapraklı ağaçlardır. Bu yaprak döktüğüne göre zaten geniş yapraklı olmak zorunda değerli arkadaşlar. Az yağış alan iç kısımlar ise yer yer savan bitki örtüsüne rastlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Peki aşağıdaki tabloda verilen özelliklerin hangi iklim tipine ait olduğunu işaretleyiz demiş bir etkinliğimiz var sevgili gençler. Etkinliği değerlendireceğiz. Günlük ve yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklim arkadaşlar ekvatoral iklimdir. Yaz ayları yağışlı geçerken kış ayları kurak geçmektedir diyor. E şimdi arkadaşlar yaz ayı yağışlı, kış ayı kurak. E savanda da musonda da bu özelliği gözlemleyebiliyorduk. Her mevsim yağış alan iklimimiz arkadaşlar ekvatoral iklimken konveksiyonel yağış görülür demiş arkadaşlar. Ekvatoral iklimde ve savan iklimde konveksiyonel yağışlar görülürken muson iklimde daha çok yamaç yağışları etkiliydi. Orografik yani yamaç yağışlarının görüldüğü iklimimiz muson iklimi iken doğa bitki örtüsünün ormanlardan oluşan arkadaşlar iklimlerimiz ekvatoral ve muson iklimidir. Doğa bitki örtüsü uzun boylu ot topluluklarından oluşan iklim ise savan iklimi olarak değerlendireceğiz. Evet sevgili gençler. Dördüncü iklimimiz sıcak kuşak iklimlerinden dördüncüsü olan arkadaşlar çöl iklimine geçiyoruz bu defa. Çöl iklimine baktığımızda arkadaşlar çöl iklimini üç grup altında ele alabiliyoruz. Tropikal çöller, orta kuşak çölleri ve soğuk kuşak çölleri olarak sevgili gençler. Şimdi ilk olarak tropikal çöllerin özelliklerine bakacağız ki otuz derece enlemleri içerisinde oluştuğunu hatırlayalım arkadaşlar. Dönen ile otuz enlemleri içerisinde görülür. Bu durumun nedeni dinamik yüksek basınç merkezine bağlı olarak oluşan alçalıcı hava hareketlerinin havanın nem açığını artırması yani yağışı azaltmasıdır arkadaşlar. Kuzey Afrika'da yer alan Büyük Sahra Çölü, Arabistan'daki çöller, Pakistan ve Hindistan arasındaki Tar Çölü, Avustralya'nın iç kesimindeki Gibson ve Victoria çölleri, Güneybatı Afrika'daki Namib Çölü arkadaşlar bu şekilde oluşmuş çöllere örnektir. Hemen dönelim haritamız üzerinden ben sizlere arkadaşlar bir iki görsel sunmak istiyorum bu anlamda. Şöyle değerlendirelim. Hemen alalım bu çizgiyi. Evet, otuz enleminin geçtiği yerler arkadaşlar. Dikkat edelim, bu önemli detaydır. Hemen buradan da çizelim arkadaşlar. Evet, otuz enleminin geçtiği yerler dünyadaki çöl bölgeleri olarak değerlendirilmekte. Hemen şu rengimizi de kırmızıya dönüştürelim. Evet arkadaşlar, Büyük Sahra'nın bulunduğu alan arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Büyük Sahra'nın bulunduğu alan Kuzey Afrika, Arabistan çölleri, Tar Çölü şu alanda arkadaşlar. Burada Gibson ve Victoria çölleri Avustralya kıtasında. Namib Çölü burada arkadaşlar. Güney Amerika'da Atacama Çölü'nü görebiliyoruz. Amerika'nın güneyinde Arizona Çölü, e, tropikal çöl olarak adlandırdığımız dinamik yüksek basınç alanlarında oluşan çöller olarak dikkat çekerler. Evet arkadaşlar, sıcaklık ve e, yağış özelliklerine baktığımızda e, bu bölgede, yani çöllerde arkadaşlar, yıllık sıcak ortalaması yirmi beş yirmi altı santigrat derece civarındadır. Günlük sıcaklık farkı arkadaşlar çoktur. Çöl ikliminin ana özelliği günlük sıcak farkının çok olmasıdır arkadaşlar. Gündüz elli santigrat derece geçen sıcaklıklar gece sıfır santigrat derecenin altına inebilir. Bu duruma bağlı olarak e, kayaçlarda fiziksel yani mekanik çözünme fazladır. Bu duruma bağlı olarak kayaçlarda fiziksel çözünmenin fazla olduğunu vurguladık arkadaşlar. Önemli ayrıntılarımızdan bir tanesidir bu. Bir diğer detayımız, günlük sıcak farkının en fazla olduğu iklim olarak geçer arkadaşlar. Çöl iklimi. Buna karşın yıllık sıcak farkı çok fazla değildir. Çünkü her gün ortalaması hemen hemen aynıdır. Gündüz elli santigrat derece olan sıcaklıklar gece sıfırın altına düştüğünde ortalaması yirmi beş olur. Dolayısıyla her gün böyleyse yıllık bir farktan bahsetme şansımız yoktur. Yağış özelliklerine baktığımızda belli bir yağış rejimi yoktur değerli arkadaşlar. Yıllık yağış miktarı yüz milimetrenin altındadır. Yağışlar konveksiyonel oluşumludur genelde. Bağıl nem oranı yıl boyunca düşüktür. Bağıl nem derken yağış ifade ettiğimiz hepimiz hatırlıyoruzdur arkadaşlar. Yıl boyunca bağıl nem azdır bu bölgede. Doğal bitki örtüsüne baktığımızda doğal bitki örtüsü bakımından son derece fakirdir. Kurakçıl otlar ve dikenli bitkiler, kaktüs gibi bitkileri arkadaşlar rastlamak mümkündür söz konusu çöl bölgelerinde. Orta kuşak çöllerine bakacak olursak arkadaşlar, görüldüğü yerler orta kuşakta e, çevresi yüksek dağlarla kaplı denize uzak alanlardır. Bu durumun nedeni şiddetli karasallık ve e, nem miktarının azlığıdır arkadaşlar. Bakarsak Orta Asya'da arkadaşlar, Özbekistan'da Kızılkum Çölü, Türkmenistan'da Karakum Çölü, Çin'de Gobi ve Taklamakan çölleri, İran'da Deşti Lüt ve Deşti Kebir çölleri bunlara örnek olarak verilebilir arkadaşlar ki orta kuşak karasal çölleri. Detaylarına bakacak olursak orta kuşak karasal çöllerinin tropikal çöllerden farkı nedir arkadaşlar? Yaz ve kış kavramı belirgindir arkadaşlar. Yazın sıcaklıklar otuz santigrat derecenin üzerindeyken kışın sıfıra kadar düşmektedir bu iklimde. Bunu belirtmek lazım. Yıllık sıcak ortalaması on sekiz on dokuz santigrat derecedir. Günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Bakın tropikal çöllerde yıllık fark yok gibiydi. Ama orta kuşak karasal çöllerinin hem günlük hem yıllık sıcak farkları oldukça fazladır arkadaşlar. Devam edelim. Özellikle dikkat edelim arkadaşlar, ilkbahar döneminde yağışın arttığı da dikkat çekici unsurlardan biri. Belli bir yağış rejimi yok ancak. Yıllık yağış miktarı yüz milimetrenin altında, yağışlar genelde konveksiyon oluşumludur. Bu nem oranı yıl boyunca düşüktür. Doğal bitki örtüsüne baktığımızda doğal bitki örtüsü bakımından son derece fakir bir bölge. Kurakçıl otlar ve dikenli bitkiler, yani kaktüs türü bitkiler görebiliyoruz. Arkadaşlar son olarak da Karasal çöllerden sonra soğuk kuşak çölleri olarak adlandırabileceğimiz kutuplar ve çevresi yağış azlığından dolayı soğuk kuşak çölleri olarak adlandırılır ki arkadaşlar Antarktika kıtası ve Kuzey Yarımküre'de Grönland e, adasının orta kesimleri arkadaşlar soğuk çöllere örnek olarak verilebilir. Önemli bir notumuz var yine. Soğuk su akıntılarının etkisiyle Şili'deki Atakama Çölü, Güneybatı Amerika, Afrika'daki Kalahari Çölü ile Batı Avustralya çölleri oluşmuştur. Çöl ikliminin görülmediği tek kıta ise Avrupa kıtasıdır. Burada şunu algıladık arkadaşlar. Özellikle dikkat edelim. E, kıtaların batı kıyılarında, soğuk, e, Kuzey Yarımküre açısından baktığımda e, Kuzey Amerika kıtasının batı kıyısında, yine arkadaşlar Afrika'nın batı kıyısında, e, Kuzey Amerika'da Kaliforniya, işte Afrika'nın batı kıyısında e, Kanarya akıntısı, yine Güney Yarımküre'ye indiğimizde arkadaşlar Afrika'nın batı kıyılarında Bengal soğuk su akıntısı ve yine Güney Amerika'nın batı kıyılarında e, arkadaşlar Peru soğuk su akıntısı buradaki çöllerin oluşmasında rol oynamaktadır diyebiliyoruz. Evet, bir örneğimiz var arkadaşlar. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen alanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisine verilmiştir demiş arkadaşlar. Doğru verilmiştir demiş. Bakıyoruz Güney Amerika'da bir kıyı bölgesi verilmiş, e, Kongo Havzası verilmiş, Malezya civarında bir arazi verilmiş ve o, o, Avustralya'nın orta kesimi verilmiş arkadaşlar. Yıllık yağış miktarları fazladır. E, hepsi için diyemeyiz. Mesela Avustralya çöl bölgesi gösterilmiş. Yıllık yağışın burada fazla olduğunu söyleyemeyiz. Konveksiyonel yağış görülür demiş arkadaşlar. Bakıyorum. Evet, bu bölgede konveksiyonel yağışlar etkilidir. Burada etkilidir. Ancak Güneydoğu Asya kıyılarında daha çok yamaç yağışları etkilidir. Günlük sıcak farkı azdır demiş arkadaşlar. Bakıyorum nemli bölge, nemli bölge, nemli bölge tamam ama Avustralya kıtasında günlük sıcak farkları fazladır. Çünkü çöl bölgesi burası. Ormanlar geniş yer kaplar demiş. Yine Avustralya direkt e, çocuklar burada eliyor seçeneği. Yani Avustralya'da ormanların e, geniş yer kapladığını söylemek mümkün değil. Ve son olarak yıllık sıcak ortalaması on beş santigrat dereceden fazladır diyor. Evet arkadaşlar, sıcak kuşak iklimleri olarak adlandırabileceğimiz bu iklimlerde yıllık sıcak ortalaması on beş santigrat derecenin üzerindedir. Evet sevgili gençler, bu dersimizde sıcak iklimleri gördük. Ee, bir sonraki dersimizde ılıman kuşak iklimleriyle birlikte olacağız. Bugün, bugünlük dersimizi burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.